Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Türkiye'nin en büyük güvercin çiftliğindeyiz. Bursa Akçay Güvercin Severler Derneği'ndeyiz. Kemal abimizin oynarlarını çekeceğiz. Bursa'ya özel Bursa kuşu, Bursa oynarı. Selamünaleyküm Kemal abi, nasılsın?
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Abi Bursa'ya özel bir video yapalım.
Tamam.
Bursa'nın kuşunu çekelim dedik. Oynarın da kralını besleyen sensin. Önce bir kendini tanıt abi.
Estağfurullah. Kemalettin Akgün, Erzurum doğumluyum. seksen dörtten beri Bursa'dayım. Oynar kuşuna gönül verenlerden birisiyiz.
İlk güvercin başladığından beri oynar mı bakıyorsun?
Aynen. Oynar bakıyoruz.
Oynardan vazgeçmedin.
Aynen.
Vazgeçecek bir kuş değil zaten.
Vazgeçilecek bir şey değil. Zaten Osmanlı'dan gelen bir e, kandır.
Evet.
E, uçuşuyla, sert uçuşuyla, e, kanat alışıyla farklı bir e, yapıya sahiptir.
Böyle kuşlarımızı da çekelim, oynarlarımızı. Herhalde yumurtayı kovalıyor abi.
Evet, yumurtaya kovalıyor şu anda.
Peki abi, oynar kuşunda olması gereken özellikler nedir? Ne olması lazım? Oynar kuşunu nasıl tabir ederiz? Yani oynar kuşuna Bursa halkı çok iyi biliyor ama dışarıdan gelenler Bursa kuşu diye biliyor ama özelliklerini bilmiyorlar. Nasıl tanımak e, gerekir oynar kuşunu?
Kafa yapısıyla, kanat, kuyruk, e, gaga, ayak, tırnak hepsi e, bir olması lazım. Yani özellikler çok farklıdır. Yani Mardin kuşuyla bir eşleştirme değil. Mesela göz yapısında mesela gül korusu olması lazım. E, göz çevresi açık olması lazım.
Göz çevresi nasıl olması lazım?
E, kanatta mesela kuyrukta çapar olabilir. Sıkıntı değil. Onlar zaten zaman zaman olabiliyor. Mesela kara kanat. Yaşmaklılarımız var.
Evet, kara kanat.
Araplarımız var.
Yaşmaklı dediğin boyunda olan.
Yaşmaklı dediğimiz e, şu e, tabir ettiğimiz yerdeki yaşmaklılarımız
Evet. Peki bu kanat sayısında beyazlıkta böyle altıya altı, yediye yedi tabiri caizse sayılar veriyorlar. Bunların bir önemi var mı? Gerçekten öyle mi olması lazım?
var tabii. Var tabii. E, önemli yani. Onlar olmazsa olmazları e, şeylerimizin kanat yapısı veya kuyruk yapısı. E, mesela şu e, karabaş bir yavrumuz. Çok güzel bir karabaş yavrumuz. Sırtı dönük olan.
Yeni cikcikten mi çıkma bu?
E, yeni cikcikten e, uçmaya başladı. Çok güzel bir kanat e, alışı var. Daha ilerideki tarihlerde daha da güzel üstüne koyacak yani.
Abi biz Bursalıyız.
Ee, Bursa'da diyoruz ki bu kuşu atmaca kerkenez alamıyor oynarı. Ne diyorsun bu konu hakkında?
Biraz sert uçuşundan dolayı e, kaynaklı. Yani e, bir Mardin kuşu kadar e, şey değil. Sert uçuşundan dolayı e, havada tek başına özgürce e, uçuşundan dolayı pek fazla alamıyor Şahin.
Mardin kuşu gibi tek uçurmuyoruz ama değil mi? dört beş tane kaldırabiliriz aynı anda.
Ya şimdi zaten e, oynar kuşunun özelliği tek uçmasıdır. Kendi yani komple de kaldırsan tek uçar yani. Ayrı ayrı uçar.
Tek uçar. Dağınık uçar.
Dağınık uçar, sert uçar yani. Yani özelliği odur yani. E, tabii ustalarımız var. Biz kendimize usta demiyoruz ama e, bizim ustalarımız da büyüklerimiz de var yani.
Estağfurullah.
Onların e, izinde yolunda yürümeye çalışıyoruz yani. Bir takım şeyler kendi çabamızla yapmaya çalışıyoruz.
Üretimi nasıl peki? Kolay mı? Oynar kuşu yerini sever, sevmez diyorlar.
Şimdi oynar yeri kendini benimsemesi lazım. Kümesini benimsemesi lazım. Kümeste e, hırçındır. Öyle kolay kolay yakalayamazsınız elden. Yani bir Mardin kuşunu yakalayabilirsin ama oynar kuşunu yakalayamazsın yani öyle kolay kolay. Hırçındır yani. Rafta da öyledir, havada da öyledir yani.
Başka birinin çatısına da gitmez diyorsun oynar kuşu kolay kolay.
Özellikle yani kendi şeyinden kalkar, kendi yerine konar.
Zeki bir kuş.
Ee, başka da yani şey olarak başkasının çatısına inme şansı yoktur zaten. Öyle bir özelliklere sahipler zaten. Ya Osmanlı'dan zaten bugünlere kadar gelmiştir kanları.
Gelmiş.
Büyük bir zevkle e, besliyoruz yani bunları.
Ne kadar bozulma olmuştur Osmanlı'dan bu yana abi? Yani gerçekten saf dediğimiz oynar şu anda var mı?
Ya kırımlar var. Abilerimiz de var. Ee, büyük abilerimiz, üstadlarımız var. Rahmetli olanlarımız var. Yani bunların gerçekten kanları büyük. Mesela örnek verebilirim. Faruk Tütüncü var.
Selam olsun buradan.
Kimball, Kimball abimiz var. Altay abimiz var. Kimball ve abimizden beraber besliyorlar. Onlar hep büyüklerimizdir. Bunların yani ön ayak, yani oynar kuşuna gerçekten gönül vermiş insanlardır. Ee, Çeltikçi abimiz var. Yani Sami abimiz var. Buradan hepsine selamlar olsun.
Ben şunu gördüm. Hepsine selamlar olsun. Yani e, Bursa'da kuş besleyen genç kardeşlerimiz oynara gönül vermiyorlar. Besleyemiyorlar. Biraz da zor herhalde beslemesi, anlaşması.
Şimdi beslemesi aslında
Yani öyle bir şey yapmamız lazım ki bu soy bizlerden sonra devam etsin abi. Genç nesil çok oynar besleyemiyor.
aynen.
Anlamıyor mu, yapamıyor mu, beceremiyor mu?
Ya e, şimdi şöyle bir şey, e, gerçekten hırçın bu kuş. Yani yuva tutması, işte kümes alıştırması yani yıllar sonra yerine gidebiliyor yani. Çünkü damar yok.
Mardin gibi iki gün tutayım uçurayım yok.
Yani bir Mardin'i bir saat tutarsın, uçurursun ama oynar kuşunu haftalarca tutsan, aylarca tutsan da yerini bulma şansı olabiliyor. Yani eski damarlardan geldikleri için çok yüksek uçuculardır.
E, ondan dolayı yani kimse fazla şey yapamıyor ama ya aşağı yukarı kuşun şeyine göre, e, gününe göre yani beş altı saat uçanları da var.
Kaç saat uçar abi uçurduğun zaman?
üç saat uçanları da var.
Neşesi yerindeyse uçar beş altı saat.
Neşesi yerindeyse, kendi şeyi yerindeyse uçabilir yani.
Sen bakıcılık yaptırmıyorsun, hep kendine baktırıyorsun değil mi?
Aynen.
Yedekçi falan yok.
Yok, yedekçi bizde olmaz.
Daha sağlıklı değil mi kendine bakması?
Daha sağlıkçı.
Yani yavruya kusması.
Şimdi yabancı bir kuş girdiği zaman içeri olmuyor yani.
Oynar benimsemiyor zaten, başka kuşların arasında durmuyor.
Yani benimsemiyor hocam. Aha, benimsemiyor.
Abi kafesini de görelim. Oynarların e, follukları, yuvalıkları değişik olur diyorlar.
Tabii.
Tenekeden yapanlar var. Ne diyorsun bu konu hakkında?
Ya e, karanlık olması lazım. Kümesimiz şeyi e, yuvalıkların olduğu yerler işte kum. Tabii tabii buyurun.
Girebiliyoruz değil mi abi?
Kum şeyleri olması lazım.
Evet arkadaşlar.
Yemliklerimiz işte e, yuvalıklarımız.
Tenekeden yapanlar, yani bildiğimiz limon sandığı gibi bu bunda yok.
Aynen. Bunda yok. Bu benim bir tarz şeyim.
Diklemesine.
Diklemesine yuvalıklar işte.
Yani şuradan şu anlaşılıyor. Folluğun da rahat geniş olması lazım.
Tabii, tabii rahat olması lazım.
Oynar kuşu işte sert zemen o yüzden kaynaklanıyor demek ki. Var mı yumurtamız, yavrumuz?
Yumurtamız var şurada hemen. Şuradan bir bakabilirsiniz arada. Arap e, takımımız yumurtada şu anda.
Aynen. Kamerada çekerken bile zorlanıyoruz.
Aralardan yok. Aha.
Bayağı karanlık.
Aha.
Demek ki gerçekten karanlığı seviyorlar. Zaten açtığımız gibi de kafese girdiler. Bayağı da sevmişler abi senin bu kafesi burada.
Evet, yani neşeli olması lazım. Yerini sevmesi lazım.
Abi en hoşuna giden kafeste neşeli bir kuşunu yakından inceleyelim. Bu kanat kuyruğunu, gagayı bir gösterebilir miyiz?
Tabii alayım içeriye. Ben e, içeride
Çünkü ne kadar da anlatsak yakından görmeyince insanlar nasıl olmalı ayırt edemiyorlar. Çünkü oynar diye geçiyor hepsi ama bakalım Kemal abi rahatlıkla kafeste hırçın oynarları tutabilecek mi?
işte biraz zor.
Evet, görüyoruz çok zorlanıyor. Gel abi oturalım şöyle. Evet, meşhur oynar kuşu. Ey maşallah.
Şu an e, karabaş yavrumuz kendi tüyünü düzmeye başladı. Kanat yapısıyla şöyle göstereyim. Kanat yapısını tamamladı. Kuyruk olduğu gibi
Kaç kuyruk oluyor bunlardan abi? Biz Mardin'de genelde on üç kuyruğu severiz.
yani aşağı yukarı Gaga yapısı, bakın kafa yapısı. Şöyle göstereyim.
Gagasındaki siyahlık olması gereken bir özellik mi?
Evet, o, e, olması gereken e, özelliklerden. Göz rengi zaten biliyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim.
Biz mercan gözlüyorduk küçükken bunları ha.
Aha. Gül korusu zaten tam şey yapamadı, kendini tamamlayamadı. Tamamlamaya da başlıyor.
Daha genç abi, daha cikcik yavru yani, eke bile değil.
Aha. Evet. Ya işte bu güzel kuşlarımızdan bir atalım bakalım uçacak mı?
Daha çok güçsüz. Yeni yavru.
Yok, o uçuyor aslında. Büyük erkeklerden de göstereyim, yaşmaklılardan da göstereyim.
Ha, bir tane yaşmaklı da bakarız. Yaşmaklı en çok tutulanı mı Kemal abi?
Karabaş daha ağırlıklı, yaşmaklılar da seviliyor tabii.
Daha mı ağırlıklı? Bursa'nın has değerleri. Orijinal Bursa kuşu. Tabii Bursa'dan başka yerlerde de şu anda oynarımız var. Oynara gönül vermiş insanlar da var. Ama yıllardan beri en çok Bursa'da emek veren abilerimiz var. Elde bile zor tutuluyor abi. Ha?
Evet. Yani hırçın dediğimiz işte budur. Şimdi bu da bizim yaşmaklı kuşlarımızdan, pek elde tutmuyoruz. Çünkü hırçın olduğu için pek kendini sevdirmez.
Tabii. Sevdirmez.
Yaşmaklı kuşumuz. Kanatlar zaten belli. Kuyruk tertemiz. Bu şekilde. Yaşmaklarımız böyle.
Yani şimdi en çok kara kafa tutuluyor diyorsun.
Şimdi evet. Araplarımız var. Arapları da göstereyim.
Kara kanat mı? Beyaz oynarın yok değil mi Kemal abi?
Yok abi, şu anda yok.
Onlar için ne diyorsun beyaz oynarlar için?
Oynarlar beyaz olarak da güzeldi.
Vallahi çok zor tutuyor. Kendi kafesi olduğu halde böyle Mardinlerimiz de havalanıyor burada.
Bu da bir Arap erkeğimiz. Çok güzel kafa yapısına göre rengi, göz rengi e, tamamlanmış.
Maşallah kafası falan çok iyi abi. Gözleri çok güzel. Bu tamamlanmış ya diğer yavruya göre gözleri falan çok iyi.
Kendini toplamış. Güzel bir erkeğimiz. Bunun da eşi var. Şu anda yumurtada yatıyor.
Az önce baktığımız bunun dişi miydi?
Yok. O yumurtada yatıyor. Ha, şu yumurtada yatan bunun eşiydi. Evet. Bakın orada.
Ama sanki siyah beyaz daha güzel gibi. Ya Kemal abi?
Evet.
Yani oynarı biz öyle tanıdık, öyle sevdik.
Evet. Aha.
Yabancı olanlar da oynarı siyah beyaz seviyor.
Bir de şeyimiz var. Erkek yaşmaklardan bir tane göstereyim.
Şuradan içeriye alışma.
Vallahi gerçekten hırçın, kafesten jet gibi çık- çıkış yapıyorlar.
Bu da böyle bir erkeğimiz. Hafif muksalı.
Buna da yaşmak atmış mı biraz abi?
Muskalı diyoruz biz bunlara. Karabaş muskalı diye geçiyor. Şöyle göstereyim. Elde zor duruyor.
Yavrusu da böyle mi atacak şimdi bunu yani?
Aynen. Eşi de bunun muskalı, muskalı.
Peki dişisi de muskalı mı bunun? Yoksa normale normal bir oynarla eşleşse muskasız yine de gelme ihtimali yüksek mi?
Ya şimdi kan değerlerine bağlı. Kan nereye e, yükseklik veriyorsa oraya atıyor kuş. Beyaz da olabiliyor mesela. Beyazdan gelmiş de olabiliyor. Şöyle göstereyim.
Yani oynar besleyecekler veya oynar alacaklar neye dikkat etmesi lazım? Yani bugün geldik bir kafesten oynar seçeceğiz veya e, biri bize gönderdi, nasıl tarif ederiz? Nasıl oynar bakmalar lazım? Kalite beslendiğine inanması için.
Ya zaten kuş kendini belli ediyor duruşuyla, e, şeyle, ağırlığıyla yani belli ediyor yani kuş. Yani bir yoz olma şansı zaten oynarın içinde pek barınan bir şey olamaz yani.
Peki,
Zaten belirli yerlerden aldıkları zaman kan zaten o kanları buldururlar yani. Dediğim gibi büyük abilerimiz, ustalarımız var. Onlar zaten onların izinde gittiğimiz için
Peki ortalama rakamlar nasıl abi? Yani oynar sahiplense böyle kaliteli,
abi kuşuna, kuşuna göre değişiyor. Yani şimdi iki yüz liraya da kuş var. on bin liraya da kuş var yani. Farklı farklı şeyler yani. Şimdi biz alsatçı değiliz. Buna bir biz gönül vermişiz.
yıllardır bakıyorsun.
Böyle zevkimize e, uğraşarak bu şekilde yani uçurmaya çalışıyoruz. Mülakatlarımız var. Bir çift yavru.
O da Bursa kuşu, o da Bursa özel.
Bursa kuşu özel, Bursa'ya özel. Bu şekilde yani beyazımız var.
Oynarlarla akrabalığı var mı abi mülakatların?
Oynarla alakalı e, var ama ayrı bir şey. Yani oynar ayrı bir gruptur, mülakat ayrı bir gruptur.
O da sert uçar, o da hırçın bir kuştur.
Oynar grup tabii hırçın bir kuştur. Bir tane de evet mülakat yavrularımız.
Şurada gördüğümüz değil mi? Şu renkli olanlar, alacalı olanlar.
İki tane. Aha. Karabaş, e, ortadaki karabaş dişi olacak büyük ihtimalle. Muhtemelen.
Bir tane de kara, kara kanat göstereyim ben. Olarak.
Arkadaşlar oynar sahiplenmek isteyen olursa Kemal abi e, kendi zevkine, hobisine bakan bir abimiz. Ama yine de yardımcı oluruz. Ulaşmak isteyen yorumlara yazarsa kaliteli oynar kuşu.
Bu da kara kanat erkeğimiz. Kuyruk tertemiz.
Ay maşallah.
Ee, kanatlar siyah, çapar falan yok. Şöyle göstereyim.
Bunun eşi kara kanat peki abi?
Kara kanat. Kara kanadı kara kanada vuruyoruz. Şöyle kafa yapısını da göstereyim.
Yani kara kanattan beyaz kanat gelme olasılığı var mı? Yani bu
Kara kanat zaten beyazla Arap'ın eşleşmesinden dolayı kaynaklanan yani bir e, kuş yapısına sahiptir.
kuyruğunu beyaz atıyor, kanadını siyah atıyor.
Yani şu şekilde kuşumuz rengini de verdi.
Gerçekten elle bile zor duruyor arkadaşlar.
Zor duruyor, hırçındır dediğim gibi.
Çok hırçın. Gözleri falan çok muhteşem.
Evet.
Yani biz burada tavsiye ediyoruz Bursa kuşunu besleyin, gelin Bursa'dan alın. Burada gönül vermiş abilerimiz çok, Kemal abinin de saydığı gibi. Yani çok asil bir kuş, çok değerli bir kuş. Yerine gelir, yerine uçar. Başka çatıya bacaya bir yere konmaz. Oldu da yorgunluktan konsa bile, düşse bile, atıyorum havada herhangi bir atmaca kerkene saldırısı olsa bile diğer çatılarda yakalamanız mümkün değil. Öyle ağla falan yakalayamazlardı değil mi abi oynarı?
Yani biraz zor, hani yorgun,
Akşamüstü falan olacak da yani çok düşük ihtimal.
şey yemsiz olacak yani aç kalmış olacak hayvan, zoraki yani kendini atabilir. Ama şöyle bir şey de var. Yani biz başkalarından da duyuyoruz oynar kuşunu. Hani bir, bir yere gittiği zaman, bir yerde kaldığı zaman veya aldıkları zaman o kuşu yem yemiyorlar bir hafta. Ee, yerini aradığı için yem yemiyor.
Küsüyor yani, beni sal diyor.
Küsüyor hayvan. E, ölmelere kadar gidebiliyor yani. Öyle bir damar var kuşlarda.
Uçtuğunda ne kadar kilometre uzağa gidiyor abi? Tarıyor, dağınık uçuyor oynar. Yani
Şimdi dağınık uçuyor. Bursa'nın neresinden salarsan sal oynar kuşu evini buldurur.
evini buldurur.
Ha, damarlı olması şart. Yani özellikler fizik, e, eski şeylerden gelmesi e, çok önemli. Damarlardan gelmesi çok önemli.
Peki az önce saldığımız cikcik yavru mesela yeni yeni uçuruyorsunuz siz onu.
Hı hı.
Ee, ne zaman sürede damara ulaşır yani tahmini süre? Yani ben bunu üç ay beş ay uçurayım sonra versem birine uçursa geri gelir dediğin ne kadar sürede damar alır abi?
E, damar şöyle, yaşını doldurmadan damar alabiliyor. Yani yaşını doldurduğu zaman zaten tabii uçma şeyine bağlı.
Kanattığına göre yine.
Yani kapalı tutulmuş bir kümeste bir kuş yani e, çıktığı zaman zaten yerini bulduramaz.
Yeni mi? Ama burada bir iki kere uzun soluklu uçsa
Tabii yerini buldurdur. Yani Bursa civarından gelirler. Yani İstanbul'dan gelen kuşlar var. Biliyoruz abilerimizin, ustalarımızın.
Birçoğu yerden gelen yerler var yani. İnegöl'den gelen var, Yenişehir'den işte Kemalpaşa'dan.
O zaman yani kuş alacaklar oynarı uçurmamaları lazım. Yavrusunu almaları lazım değil mi abi?
İşte yavru
Ya da eke almaları lazım.
e, eke alıp, yavru alıp, yavruyla besleyip ona göre uçurmaları lazım yani.
Ya da kapalı kümesten. Peki sürekli kapalı bir kümesten oynar alsak, getirip uçurmaya çalışsak sapıtır mı kuş? Nasıl yapar? Yani
Ya yerini arar. Çünkü oynar kuşu her zaman öyle kapalı da olsa arar yani.
kapalı da olsa kafesini arar yani.
Onun için benim onlara şeyim, nasihatım kanatları ya çekilecek ya kapalı da bakacaksa gene yavrusunu alıp uçuracak.
Yavrusunu uçuracak.
Yani kendini uçurursa bulduramaz yerini. Yani bir Mardin gibi değil yani bir saat iki saat bir yerde tutayım da hani alıştırırım gibi şeyi yok yani.
Alıştırayım.
Lüksü yok yani. Öyle oynarın öyle bir lüksü yok yani.
Oynar besleyecek de sadece oynar besleyecek. Başka kuş kabul etmiyor.
Evet.
Öyle asil bir kuş.
Bizim olmazsa olmazımız. Yani bir yabancı kuş sokmayız zaten hastalıktan. Oynar da olsa dahi sokmam yani.
Oynar.
Çünkü e, bizim bir prensibimiz var. Dışarıdan gelen kuş her zaman hastalık getirir.
Hepsi kendi kuşum.
Canlılığını kaybeder.
Kendileri üresin.
Tabii canım e, yani ustalarımızdan aldığımız derslerle bir şekilde yürütmeye.
Yavru bakımları nasıl abi? Güzel güzel bakabiliyorlar mı? Yani bazı kuşlar hani kostüm olsun süs olsun yavru bakmakta zayıf kalıyorlar. Oynar kuşu nasıl?
Oynar kuşu genellikle e, yavrusuna şeydir, sadıktır, bakar.
Sadıktır.
E, ama istisnalar hariç yani bazı kuşlar oluyor yavrularına bakmayabiliyorlar. Hani o her e, güvercin şeyinde geçerlidir yani.
Bakmadığı zaman diğerlerin altına mı sürüyorsun yoksa pompa yardımı falan mı?
Diğerlerinin altına kendimiz de bakabiliyoruz. Kendimiz de besleyebiliyoruz. Yani Şahin'e verdiğimiz kuşlarımız oldu mesela. Kendimiz besledik, kendimiz büyüttük. Hani önemli olan dikkat etmeleri, dışarıdan kuş girmesi, girmemesi lazım yani kuşların içine. Hastalık oranı çok yüksek. Yani eskilere nazaran yani eskilerde fazla bir hastalığımız yoktu ama şimdi hastalık oranı çok yüksek. Yani güzel bir e, kuş beslemek istiyorsa dışarıdan kuş sokmayacak abi.
Az olsun öz olsun kendi kendine üresin.
Az olsun, öz olsun, kendi damarı olsun. E, yılların verdiği bir şey var, emek var.
Peki abi bu senin için nasıl bir gurur? Bursa'dasın, Bursa kuşu besliyorsun. Soranlara da ben güvercin beslediğim zaman oynarım besliyorum diyorsun, Bursa kuşu besliyorum diyorsun.
Oynar diyorum çünkü oynar farklı yani Bursa'ya tabi bir şey.
Yani oynarı bütün Türkiye biliyor Bursa'ya özel olduğunu.
Şimdi aslen ben Erzurumluyum. Erzurum Erzurum Mardin besler, ağırlıklıdır yani.
Evet.
Ama e, ben Bursa'da büyüdüm diyeyim yani daha doğrusu.
Zaten abi Bursa'nın üçte biri neredeyse Erzurumlu zaten.
Çünkü evet. Ee, ama ağırlık yani bu kuşa gönül verdik.
Diğer kuşların hevesine gelmiyor.
Bursa'mızın has
Sen çıtayı yüksekten başlatmışsın zaten.
vermez hocam. Yani şimdi bu oynar kuşunun şeyini, zevkini, tabii bakış açısı daha farklı. Hani insanlar tabii tatmak lazım.
Tatmak lazım.
O kanat alışı, o yükselişi, hırçın bir şekilde tek başına uçması çok yani ayrı bir zevk yani.
Abi bir dahaki videomuzda geldiğimizde şey yapalım. Uçuracağın zamana denk gelelim. Bir de uç, uçuşlarını görsünler.
İnşallah.
Ee, böyle güzel uçurduğun bir tane iki taneyi salarız.
İnşallah. Aha. İnşallah.
Ee, hem izleyiciler de görür oynar kuşunun nasıl uçtuğunu. Çünkü genelde hani internette de çekilen videolarda hep e, kapalı kümeslere gidilmiş. Uçuran çok yok.
Evet.
Çünkü hani değer abidesi olduğu için hani herkes uçuralım kaybedelim istemiyor.
Ya
Herkes değer veriyor.
istemiyor.
Kuşlar değerli kuşlar çünkü.
Şahin'e vermek istemiyor. Evet. Değerli kuşlar. Ya biz e, uçurmadığımız zaman, ben kendi şahsıma söyleyeyim. Ben uçurmadığım zaman yani o raftaki kuş benim hiçbir e, cazibeliğini şey yapmıyor yani.
Tatmin etmiyor, doyurmuyor seni.
Tatmin etmiyor, doyamıyorum yani. Uçması lazım. Gökyüzünde ne bileyim yani. Ben kendi şahsım bu ya.
Zaten odur.
Ama
Kuş, kuşçuluk da biz de küçüklükten öyle başladık. Uçup geldiği zaman çok büyük bir haz veriyor. Yani çünkü havadaki kuş kimsenin değildir ama uçup geldiği zaman benim.
ya haz veriyor tabii canım yani onu. Benimdir tabii.
Uçuyorsun, salıyor, geliyor. Yani bu çok büyük bir zevk.
Özellikleri
Bir de nerelere gidiyor? Nokta oluyor, buluta kayboluyor.
nokta oluyor.
Yani
E, çok eskilerden bilirim. Yani şimdi o kadar pek e, şey yapamıyoruz. Gece havada kaldığını biliyorum kuşun. Sabah indiğini biliyorum yani. O şekilde. Yani üstadlarımız hep her zaman ön ayak olmuşlardır. Çok güzel şeyler vermişlerdir bize.
yani bizim de tekrardan sizin gibi yani abilerimiz var. Şimdi oynar kuşunu görebiliyoruz. Beş on sonra sonra görmek için de yani
İnşallah. Yani temennimiz o. Yani çünkü elli yıllık, altmış yıllık, yüz yıllık kanlar var abi.
evet.
Yani şimdi bu kuş çok farklı bir olay. Yani oynar çok farklı bir olay. Oynar camiasına çok çok selamlar olsun. Yani güzel.
Yani bu oynar besleyenlerin hepsi gerçekten emek verenler, yıllarını veren insanlar.
Emek verenler, yıllar veren, yani tamam yani günübirlik kuşçu olanlar da var ama onlar tabii şey harici. Ama birçoğusu birbirini tanır insanlar.
Yani oynar kuşu beslediğiniz zaman arkadaşlar otomatikmen sizi içine çekiyor. Yani bir daha vazgeçemiyorsunuz. Kemal abi tekrardan oynar camiasına ne söylemek istersin? Buradan son bir sözlerini alalım senin. Yeni nesile ne demek istersin?
Herkese selam olsun. Üstadlarımıza selam olsun. Büyüklerimize selam olsun. Daha diyeceklerim bu kadar yani.
Genç nesil ne yapsın? Bu oynarları Heves salsınlar mı? Yani ne diyorsun?
Heves alsınlar tabii yani.
Çünkü tanımıyorlar, bilmiyorlar.
Şimdi şöyle, biz heveslensinler diye yavrularımızdan verdiklerimiz oluyor gençlere. Hani aşılansınlar bazı şeyleri şey olsun diye.
Aşılansınlar.
Hani bu kuş üzerinde gerçekten bazı şeyleri bilsinler.
Güzel kuş beslesinler.
Bazı yerlere gelsinler.
Bursa'ya özel kuş beslesinler.
Tabii canım yani.
Yani yirmi yıl sonra yaşlandın, senin kuş verdiğin biri oynarcı olmuş. Sana bir gurur verir yani. Senin verdiğin soydan, kandan devam ettirmiş.
Elbette ki yani şimdi nasıl üstadlarımız bize verdi. Biz gurur duyuyoruz yani şu anda onlar gurur duyuyor. Yani ben açık açık çoğu kişi söylemez mesela, söylüyorum ben mesela. Bu üstadımızın kuşu var. Bu üstadımızın kanlarını besliyoruz diye.
Evet.
Yani onları dile getirebiliyoruz. Bu da onlar için gerçekten
Gurur verici.
gurur verici yani. İnsanların gerçekten şey oluyor yani. Üstad, üstadlarımız gerçekten bu işe gönül vermişler yani.
Evet arkadaşlar. Buradan bütün oynar camiasına selam olsun. Ee, oynar kuşuna gönül vermiş herkesin emeği ziyan olmasın. Allah can pekliği versin. Tüyleri kadar ömürleri olsun.
Amin inşallah.
Ee, bir sonraki videoda inşallah Kemal abinin oynarlarını uçurup izleyeceğiz. Ee, şimdilik hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.